Can Kandemir, Yusuf Kaan, Kerem Ekin, Cihan Kayhan, Erkan Halim. Eğer sen de videoda ismin olmasını istiyorsan yoruma benim de ismi yazdım yeterlidir. Geçelim. Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoda beraberiz. Nasılsınız? İyi misiniz? Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir inşallah. Biz de iyi olmaya çalışıyoruz çok şükür. Bugün pazar ama şu anki çekeceğim video pazartesi günü düşecek. Bunun da bilgisini vereyim burada. Dedikten sonra şuraya böyle görüyor musunuz? Ufak sesler geliyor.
Bir koli koli koli.
Bir kolye hediye güvercin geldi bize arkadaşlar. Biz pazara gitmiştik Emir'le beraber. Muhammed. Üçümüz pazardaydık. Pazar videosunu çektik. Eve geldik. Daha eve gelmeden daha doğrusu ablam aradı. Dedi ki bir kolye hediye güvercin geldi. Bir tane abimiz getirmiş. Bu arada buradan ona sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Eğer buradan videoyu izliyorsa gerçekten kuşları size göstermeden önce ben ufaktan bir baktım arkadaşlar. Şöyle kutuyu açtım.
Şu an ben hiç bakmadım bu arada arkadaşlar. Amcam amcam dayanamaz.
Ben dayanamadım.
Bakacak.
Gerçekten baktım. Emiro diyor ki elimizi atalım.
Hangi kuş çıkarsa bak.
Kime hangi kuş denk gelirse o onun olsun diyor.
Örnek veriyorum, içinde beyaz mı var?
Evet.
Sen atıyorsun elini, beyaz geldi, çektin, o beyaz senin. Ben atıyorum, mavi mi var? Mavi çektim, mavi benim. İkimize geldi zaten hediye kuşlar. Hangisi çıkarsa odur.
E, öyle mi yapacağız?
Öyle yapalım bence. Ben bakmayacağım.
Hadi o zaman ilk sen dene. Bakmadan.
Bak kameraya bakıyorum. Aa, oğlum burada doludur la.
Kaç tane var?
Bismillahirrahmanirrahim. Ama sabunu çektim.
Oo, sabuni çekti.
Vallahi yeminle çektim sabunu dişi. Oh. <laughs> Sabunu çektim vallahi billahi. Hadi sen geç bakalım. At elini, at elini. At elini.
Ve <laughs> Kes lan sesini.
Bakma, bakma, bakma. Abi bakıyorsun, olmaz ya.
Hırpo.
Bakıyorsun ya.
Tamam abi, gözümü kapatacağım.
Gözünü kapat. At. At. La burada da kutulu.
Ben hani kamerada çıksın diye.
<laughs> Arap çekti vallahi, Arap çekti.
Tuuu, bu ne lan? Arap çektim ama herkes sevdiği kuşu çekmiş, görüyor musunuz? Arap çektim arkadaşlar.
Bak şimdi. Allah şansı benden yana.
Ama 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 bunu buradan da söyleyeyim. Bu kuşu ben Muhammed için çektim. Bu kuşu ben Muhammed'e vereceğim. Buradan bilgisini de vereyim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Ula bir daha sabunu. Bir daha sabunu.
Oo, bir çift sabun. Bir çift sabuni çekti harbiden lan.
Ula erkek bu. Allah sabunu çektim.
Yavruları çıkaralım da arkadaşlar. Kuşları şuraya alırız.
Ön perdeden kuşları çeksene.
Kuşları oraya alırız.
Bak. Benim birinci sabunim.
O boşuna seni çok varsa
Benim İkinci sabuni. Oh.
Dur bir saniye şu arabada tutayım.
Sen de arabını al.
Arabayı da. Tamam da, da halledeceğim halledeceğim. Annem diyor orayı bir çek. Evet, iki sabuni.
Vallahi ben güzellerden devam ediyorum.
İki sabuni bir Arap. Sıra benim.
Gel buyur sıra sende.
Abi ben göremiyorum ki bir şey Emir. Bana diyor ki gözünü kapatsan kalkıp tık elini koyuyorsun diye.
Tamam ben de gözümü kapatayım. Niye ben bakıyorum ya?
Bir de adaletli ol biraz ama ya.
Ben yemin ediyorum senin kameraya bakıyorum ya.
Biraz ama biraz adaletli ol ya. Bir dur ya. Eşek. Şöyle koyacağım abi.
Şu an bu arada bakıyorsun.
Şöyle koyacağım. Bak arkadaşlar şöyle bir şey var mı burada? Koy abi bir dakika.
At elini abi.
Al abi koydum.
Abi bakma bakma.
Tamam abi bir dur elini <laughs> götüreyim.
<laughs>
Vallahi bakmıyorum ya. Allah'ım yakaladım bir şey de bakalım. Of.
Miski.
Ola yakalamışım. Şunu bir tut.
Miski.
Göstersen şunu onları. Miski çıkardım arkadaşlar. Ne o?
Ananı.
Oo!
Ördek.
Bak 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 bak.
<laughs> Ördek ayak.
Ördek ayak arkadaşlar. Yemin ederim bu miski ördek ayak. Ne kuş çektim lan.
Ben bunu saymıyorum.
Vallahi sayacaksın.
Abi ördek ayak çekmek nedir ya?
Yemin ederim sayacaksın. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Ben alacağım ya.
Herkes herkes hakkını alsın.
Al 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 ördek.
Herkes hakkını alsın Emir. Şöyle bir dünya.
Ama dişi kuşu büyük Allah kaçırdım.
Dişi erkek ördek ayak. Abi ne çektim be.
Ya ben saymıyorum ya.
Ne çektim be. Öyle bir şey yok abi. Öyle bir şey yok abi. Herkes adaletli olalım.
Bak. Sana bakıyorum. Şu an nerede? Bak Allah'ım. Ördek ayak çekti. <laughs> Allah. Bismillah. Bu da bu da sabun.
O bir sabuni daha.
Bu da sabuni.
Ne oldu lan?
Bu da sabuni.
Hepsi mi sabuni?
Bu da sabuni geldi.
Bu da sabuni. Paslı sabuniler arkadaşlar. Çok güzeller maşallah.
Baksana. Bu da sabuni.
Kuşlar, kuşlar bayağı bir tüyde.
Abi ben çok güzel ilerliyorum ya.
Şimdi birazdan kuşların kanatlarını makaslayıp yere bırakacağım sizler için arkadaşlar.
Sonuncusunu da ben çekeyim sana.
Ben çekiyorum abi. Herkes. Bir tane mi kalmış?
Abi zaten bir tane kalmış aynen.
Allah Allah.
Bir tane kalmış.
Olsun. Neyse hakkım benim olsun abi. Aç şurayı.
Açı açak direkt.
Aç abi. Aç abi. Aç abi. İşte budur.
Seninki de sal.
İşte budur. Benim ama kraldır. Benim yavrum. Of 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 of.
Bunu bana ver.
Öyle bir şey yok.
Bunu bana ver.
Öyle bir şey yok abi.
Abi sabuni tamamlayak ya. Dört tane.
Hepsi senin sabuni mi?
Belki üç tane sabuni. Dördüncüsü de benim olsun ya.
Tamam lan. O da benden sana hediye.
O kadar ördek ayak çektim.
Tamam o da benden sana hediye.
O da sabuni geldi.
Şimdi arkadaşlar bir sabunları bir çıkarsın bakalım. Önce Emir getir bir kanatlarını bir, bir ertelek falan alayım.
Yine mi? Yavru ama bu.
Aslında deneseydik, denese miydik? Sökükler mi kuşlar? Bu ciciktir. Bunu, bunu şey yapma, bunu şey yapma.
Nerede deneyeceğiz?
Bunu bırak. Bunu normal yavrular, yo, yavruların arasına bırak, hiçbir şey olmaz o.
Şimdi abi gitmez mi yavru? Geç sabunu gel.
Aha, bak çok güzel bir sabunu çekmişim yavru cicik. Yemin ederim efsane ötesi bir şey. Şöyle bir bakayım.
Benim ama ya.
Of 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 of. Bu sabuniler belli ki tek kalemmiş arkadaşlar. Belli ki hepsi tek kalem. Çok güzel bir yavru. Daha küçük. Ah! Hırpo.
Of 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 of. Yemin ederim çok güzel.
Şundan bir telek at. Alıyorum amca. Bir iki telek.
Ne o?
Bu dişi.
İki Emir.
Aynen aynen bundan bir iki telek.
Bu arada arkadaşlar gönderen kişi bunların sökük olduğunu söylemiş zaten. Tamam yeter. İki tane telek al yeter.
Bak. Zaten şu o tüyde kuş.
Zaten tüy, tüyde kuş.
Şöyle şöyle koyayım.
İki tane telek al yeter. Te tereyağı atacak kuşlar. Tereyağı atacak yerler Emir. Heh. Bırak bakalım. Of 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 o da güzel.
Bu kuşlar sökük. Bu kuşlar acayip sökük. Bak emin ol.
Dişi mi o?
Dişi bir tane sabunu duruyor.
Öbürünü öbürlerini mi çıkar bakalım. Ulan ördek ayak çektim lan. Ördek ayak. Şöyle bir alayım. Bunlar hepsi tek kalem arkadaşlar.
Amca ben buraya takıldım.
Belli bu sabun. Nereye takıldı?
Buraya takıldım ya.
Nasıl takıldı? <laughs> Tamam tamam tamam.
Ha çıktı. Çıktı. Bak buraya takılmışım. Bu senin arabın.
Onu Muhammed'e vereceğim bu arada. Buradan onun bilgisi.
Kanadı açık mı kalsın?
Onu içeriye koyabilirsin Emir. O...
E bence çekelim, ne olacak zaten.
Yok yok çekme. Onu ben Muhammed'e vereyim artık. O ben söz verdim. Şimdi sözümde durmam lazım.
Ama gider.
O alı gitti yavru. Aç tere.
Sana dedim gider ama.
Dur bir saniye dur Emir dur dur gelecek o yavru.
O gitti.
Vay anasını ya.
Sana dedim gider ama.
Tu şansı görüyor musun?
Sana dedim gider.
Cicik güzeldi ya. Benim cicik gitti değil mi?
Ha.
Keşke onun da kanadını çekseydim ya. Dur bir saniye.
Ya sana dedim gider.
Belki indiririm Emir. Dur bir saniye. Bir, bir şey yapma. Strese koyma beni.
Dur yem at.
Yavru güzeldi. Dur bir saniye yemleme memle yapıp. Sen öbür öbürlerinin de bir kanadını çek. Yere bırak. O gelecek. O gelecek. Bak. Buraya bakıyor. O gelecek. Gelir gelir o gelir. Bakarsa gelir.
Bakmıyor.
Hiç ürkütme onu. Ya şansa bak ya. E, öbür öbürlerinin kanatlarını da şey yap. Gönder. Onlar da açtı şimdi. Yoldan gelmişler. Onlar da gelsin yemeklerini yesinler. Gelir o yavru nasipse gelecek. Bakıyor çünkü buraya. Hala geldi. Hala geldi Emir.
Geldi mi?
Hala geldi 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 gelecek gelecek. Tamam tamam gelecek gelecek. Attı kendini de abi yavru mavru o martı peşine verirse iş gider. Hadi gelecek hadi gelecek ya Allah ya Allah ya Allah. Hadi ya Allah. Heh, tamam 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 dur sabunu takip edip gelecek o.
Hadi aslan parçası.
Hadi ya Allah lan hadi nasibimizsin sen inşallah ya. Aha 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 aha.
Allah gitti. O gider.
Gitti öbür tarafa. O dur bekle bekle o gelecek o kuş. O bizim nasibimizdir Emir.
Ya ilk de nasıl inmedi?
Şansı gördün mü ya Allah aşkına. Tamam tamam iki tane yeter.
Sana da üç tane çektim bu sefer. Bu çünkü kanatlarını dizmişti ya.
Sabunu daha.
Gördün mü ya? Bakıyor ama buraya, görüyor musun? Bak oradan bakıp duruyor buraya.
Bunu Arap kaçtı. Arap çıktı. Yok gitmedi.
Hiç şey yapma bak, o Arap gitmesin Emir.
Tutayım bunu şimdi.
Muhammed'e söz verdim bak, buradan söz verdim, ayıp olmasın çocuk. Aa kim bu? Hadi lan hadi lan hadi lan sen gel ya, yavru çok güzeldi ya.
Ya.
Yavru ne çekmiştim be, harbiden çok güzel bir şey çekmiştim.
Sana dedim ama.
Bir şey olmaz, gelecek o kuş gibi belli. Buraya bakıp duruyor yavru, o şu an çatıda buraya bakıp duruyor.
Nerede ki? Şu çatı mı bu çatı mı?
Bizim çatıda, bizim çatı. Gelecek gelecek, o bir yere gitmez. Belli. Tamam mı? Onu da bıraktım.
Dur daha senin ördek ayağın var.
Ördek ayağı da getir.
Çıkartmayayım lan.
Getir lo. Hadi getir lo. Hadi getir. Videoyu sonlandıracağım çünkü. Böyle ufaktan bir göreyim onları. Ne gelmiş? O sabunu güzeldi ya. Cicik bence var ya bunlardan bunlar bunlardan on kat daha iyiydi bence. Bana göre.
Bence de.
Bak bak bakıp duruyor, görüyor musun? Bak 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 bakıp duruyor.
Atacak zaten kendini de.
At, atacak gibi duruyor bak.
Bizim Mardinleri bırakmamız lazım.
Yok bırak bırak şimdi elleme, ben birazdan onu indiririm. O bir yere gitmezse burada indiririm onu.
Bundan da iki tane kaldı.
Tamam yeter yeter yeter. Oo bu neydi lan? O neydi? <laughs> Harbiden çekmişim ha. O nasıl bir şeydi? He? Nerede o sabunların hepsi? Kaç tane sabun çektin?
Ben dört tane çektim, biri kaçtı bile.
Evet arkadaşlar. Bu kuşlar gelmiş. Maşallah çok güzeller. Emir o Arap gidebilir. O arabı bir tut.
Ha unuttum zaten.
O şey yapmadan, korkutmadan onu bir tut. Gidebilir. Yavaş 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 yavaş. Aha. Aferin.
Nereye gidiyorsun babacığım?
Tamam tamam tamam.
Ondan sabunu gitti, bu da gidiyor.
Dur Emir dur dur, kuşları göndereceksin. Bir dakika abi, bir dakika. Tamam.
Ben sana dedim mi?
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Şu yavruyu indirmem gerekiyor. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla. Hoşça kalın.